Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. NATO Ukrayna'ya askeri destek verdi değerli izleyenler. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, ülkesi Norveç'te İşveren Konfederasyonu'nun toplantısında yaptığı konuşmada Ukrayna-Rusya savaşı hakkında değerlendirmelerde bulundu. Stoltenberg, müzakere masasında önce Ukrayna'nın elinin güçlenmesi gerektiğini vurgulayarak şunları söyledi. Ukraynalıların masada elde edebilecekleri muharebe sahasındaki güçlerine bağlı. Eğer Ukrayna'nın Avrupa'da bağımsız demokratik bir ülke olarak kalacağı müzakere edilmiş bir barış istiyorsak, buna ulaşmanın en hızlı yolu Ukrayna'yı desteklemektir. Barışa giden yolda aslında silahlardan geçmektedir. Stoltenberg ayrıca savaş bitse bile Rusya ile ilişkilerimizi sorunlar sürecek dedi. Rusya'yı hafife almanın tehlikeli olacağının altını çizen Stoltenberg, Ukrayna'daki savaştan üç ders çıkardıklarını belirtti. Stoltenberg, bunları NATO'nun savunmaya daha fazla yatırım yapması, otoriter rejimlere enerji gibi alanlarda bağımlı olunmamasıyla Çin ve Rusya gibi otoriter rejimlerin kendi aralarındaki işbirliğinin artması olarak sıraladı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.